Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle... Ne oluyor lan? Bana çarpacaktı ya. Şuna bak. Bugün sizlerle Test Drive Unlimited 2 oynuyoruz. Bu ne ya? Instant Challenge. Hayır ya, bir şey istemiyorum. Allah Allah. Yok diyelim bir de. Ne oldu ya? Anlamadım ha. Lan. Ya önüne baksana be şerefsiz. Bizde hata vardı gerçi de. Olsun. Yapma bir daha öyle şeyler. Lan. Uf. Arkadaş. Şekline ne? Lan. Önemli olan şu gri yerleri açalım ya. En azından. Yo, bir dakika. Şeye gidecektik. Neredeydi o? Vehicle. Ya. Ha, berbere. Hadi bakalım. Neler varmış, neler yokmuş.
Hello. Please come in. Sit right down.
Tamam. Geldik zaten.
You are able to move freely around all of the interiors. In each shop you will find a salesperson who will give you access to the menus.
I see you need a haircut.
Evet.
It's a good thing you came in.
Allah aşkına. Tamam. Vay.
So, do you know exactly what you want?
Ha. Dazlak değil de şöyle olsun. Ha. Bakayım lan.
I see you need a haircut. It's a good thing you came in.
Tamam. Aa, benim gibi olmuş. Tamam, süper. Hocam sen ne diyorsun ya? Bir şeyler diyorsun ama.
So, do you know exactly what you want?
Tamam bu olsun. Yok yok bu tamam. Ne oldu? Discover ha? Lan kel yapma.
I see you need a haircut. It's a good thing you came in.
Kel yapmaya levelimiz yetmiyor. Ha. Olaya bak.
So, do you know exactly what you want?
Hadi lan o zaman kalsın. Allah Allah. Sen sakal çıkartabiliyor musun? Vay. Sen böyle güzelsin. Tamam dostum.
I see you need a haircut. It's a good thing you came in.
Bu ne yapıyor? Vay, kaşları da şekillendiriyor. Sen nasıl bir berbersin ya? Ha?
So, do you know exactly what you want?
Tamam, şu iyiymiş. Tamam. Kalsın bu. Levelim yetince geleceğim abicim.
I see you need a haircut. It's a good thing.
Tamam be, anladık.
All right. Let's see how this looks.
Aynı şeyi 50 kere tekrarlıyorum. Manyak mıdır nedir?
You can change your hairstyle in this shop.
Ha. Uf ulan anam be. Belediye otobüsüne çarptım. Usta kusura bakma. Özür diliyoruz. Evet. Başka bu yarış kilitli. Başka başka başka. Şöyle bir gezelim de şuraları bir açalım. Uf ulan koçum benim, nasıl döndük. Önemli olan şöyle dükkan bulup arabalara bakmak da. Aman sen de patinaj çekmiyor ya bu araba. Böyle bir arkadan çekişli bir araba alsaydık BMW gibi. La Allah Allah. Ters yöne girmişler. Allah Allah. Ya bu kadar olur mu ya? Bu dükkanlar nerede ya? Neyse.
In first-person view, you can pan the camera around your car interior.
Tamam biliyoruz. Deli midir nedir ya?
Of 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 of. Lan. Allah Allah, kamyona çarpacağız. İtfaiye, kamyon. Ne ararsan var. Ya bir çekil işte ya. Yok abi. Böyle kullanayım.